Madavans Vadisi'nin zirvesindeyiz. Şu vadi böyle uzanıyor, 4 kilometre boyunca yürüyüş mesafesi var. Güzel bir kanyon. Şimdi zirvedeyim. Şuradan uzanıyor daha 1 kilometre aşağıya Harabe şehre doğru gidiyor. Orada Müslüman mezarlığı var. Karşıda mağaraları görüyorsunuz. Şu gördüğünüz mağaranın giriş kısmı insan eliyle yapılmış. Buradan bile belli oluyor insan eliyle yapıldığı. Şöyle bir mağara daha var. Gördüğünüz gibi. Şu kısım ayrıca oyulmuş. Tabi binlerce yıl geriye gidiyor buranın tarihi. İnanılmaz güzel bir alan. Doğa harikası. Cennet gibi bir yer. Bitlis Ahlat'tayız. Madavans Vadisi'nde. Şu insan eliyle ön tarafı açılmış mağara oldukça dikkat çekici. İki tane de şu alanda var. Onlar da oldukça güzel. Yani vadi boyunca 4 kilometre yüzlerce mağara var. Aşağıya doğru ilerliyoruz arkadaşlarla. Hani yakınlaştıkça oldukça güzel. Baya büyük bir mağara. Hatta içinde oyuklar da var. Muammer! Biz şu mağarayı inceleyecek miyiz şu? Görelim mi orayı? Tamam. Yani ben burada iç kısımda da oyuklar görüyorum o yüzden. Gidecek yol var mı oraya? Yolunuz Bitlis Ahlat'a düşerse mutlaka ziyaret edin. Gezin buraları.
Tabii ben şuradan içte oyuk kısımda görüyorum. Var oyuk kısımlar. Dediğim gibi ön taraf insan eliyle çalışılmış. Yani bir giriş şeklinde dizayn edilmiş. Arkadaşlar tepe noktasında. Gidebiliyor muyuz oradan? Bir aşağıdan yol var. Sedat, bir aşağıdan yol var. Tabii hava hafif yağışlı olduğu için zemin oldukça kaygan. Kaygan olduğu için de biz dikkatli bir şekilde yürümeye çalışıyoruz. Demin gösterdiğim mağaranın aşağı tarafındayız. Mağaraya doğru ilerliyoruz. Nedir o? Güzel bir mantar.
Vay be.
Besin değeri oldukça yüksek. Mağaraya gelmiş bulunmaktayız.
Mantar. Yok yok. Nasıl orası? Sen buradan mı çıktın? Emin misin buradan?
Mağaraya doğru çıkmaya çalışacağız şimdi. Zemin oldukça kaygan. Dikkatli çıkmaya çalışıyoruz. Şu vadi daha kısa bir vadi. Bizim esas vadimiz arkadaşın bulunduğu tepenin arka tarafı. Mağaraya geldik. Mağaranın ön tarafındayım. Dediğim gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar var mağaranın içinde. Oldukça geniş. Geniş bir alan.
Ne güzel kokuyor.
Tabi burası sanki daha önce kazılmış.
Şu
Ha? Toprağı biraz yeni gibi duruyor.
toprak kazılmış abi.
Definecilerin talanına uğramış olabilir.
Baksana bence bu toprak. Şuraya baksana abi. Şu bölgeyi kırmışlar zaten.
Aha, kırmışlar.
Aynen.
Öyle bir alan. Herhangi bir yazı ya da farklı bir kabartma var mı diye bakıyorum. Oyuklar var. Şurada ve şurada. Ahlat Madavans Vadisi'ndeyiz. Yolunuz düşerse bu vadiyi mutlaka ziyaret edin. Diğer iki mağaraya da arkadaş gitti. Tabii inanılmaz. Buranın tarihi binlerce yıl ötesine dayanıyor. Urartular Ahlat'ta hakimdi. Urartuların alanıydı. Bir dönem Asurların saldırısına uğruyor. Mağara var mı orada başka? Patika mı orası? Tamam. Bir mağara da burada var. Tabii bu mağaralar karşılıklı. Her biri bir diğerine bakıyor. Muhtemelen binlerce yıl önce insanlar burada yaşamışlar. Yaşamlarını burada sürdürmüşler. Tabii bu mağaraların içine gelip birileri kazı yapmış. Çünkü kazı yaptıklarına dair emare veri çok.
Keşke şöyle gele de buradan devam edelim.
Çağırın gelsin, bu taraftan devam edelim. Bağlantıyı buradan kurarız. Biz yaklaşık
Muhammed nereye gidiyorsun oradan?
3,5-4 saattir yürüyoruz. İki defa mola verdik. Aşağı ayrı bir güzellik. Esas büyük vadi tepenin arkasında.
Güzel bir hediye bulmuşsunuz ha.
Tabi burayı insanlar fazla bilmediği için pek gelen giden olmamış. Dediğim gibi definecilerin gazabına uğramış birkaç yer. Aşağıda da gördük mesela. Evet. Geliyorum. Kaçırdığım bir detay mı oldu?
Gel gel. Şurada bak bir işaret var. Domuz mu? İnek mi? Bak tam şu taşın üzerinde, gördün mü?
Evet. Hemen burada bir işaret gördük. Muhtemelen buraya da gelmişler.
Sen altta tüm definecileri buraya toplamışsın mesela söyleyeyim sana. Bunu gören tüm defineciler. Bir mağara da orada var.
Tabi bu büyük bir baş hayvan, öyle diyeyim. Onun rölyefi. Şöyle detayını görüyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şurada da gözü var. Hemen bir mağarada burada. İçine bakıyorum, acaba herhangi biri girmiş midir?
Kazmışlar.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi defineciler burayı da talan etmiş maalesef. Defineciler tarih soykırımı yapmaktalar. Tarihle birlikte inanılmaz derecede geçmişten kalan rölyeflere, çeşitli yazıtlara inanılmaz zararlar veriyorlar. Tabi bu alan sit alanı ilan edildiği için koruma altında. Fakat dediğim gibi burada bir büyükbaş hayvan rölyefi var. Rölyefin baş kısmının baktığı yer mağara olduğu için defineciler muhtemelen demişlerdir ki baş tarafı mağaraya bakıyor. Burada gömü var. Mağaranın içini kazımışlar. Burada görüyorsunuz işareti. Maalesef defineciler bölgemizi talan ediyorlar. Bitlis başta olmak üzere gördükleri hemen hemen her tarihi geçmişten kalma kalıntıyı tahribat edip yıkmaya çalışıyorlar, işte define var diye. Ama bu oyma, kaya oyması olan kabartma oldukça güzel. İlerliyoruz tekrar. Gördüğünüz gibi işte defineciler gelmişler. Burayı kazımışlar. Ya arkadaşlar şu poşetleri almayalım mı? Enes sana zahmet. Hani biz aşağıda çöpleri topladık ya. Birkaç tane poşet var burada. Onları da alalım. Kalmasın. Hem kirletiyorlar hem kazı yapıyorlar. Bu şekilde dediğim gibi hem doğaya hem tarihi kalıntılara inanılmaz derecede zarar veriyorlar. Tabi bu ciddi bir suç kapsamına alınmalı. Bu definecilik ciddi bir suç kapsamında olmadığı için yaklaşık 50-60 yıldır, hatta diyebilirim ki 100 yıldır herkes gelişigüzel kazı yapmakta ve tarihe inanılmaz derecede zarar vermekteler.
Patikadan devam ediyoruz. Tabi mutlaka ben bunu yayınladıktan sonra görenler olacak. Görenler bu işaretin altın olduğunu düşünüp tekrar bu bölgeye gelecekler. Biz yetkililerden sorduk. Drone'la takip ediliyormuş bölge. Belirli saatlerde, özellikle akşamları sürekli drone'la takip ediliyor. O yüzden video izleyen, onlara ben maganda diyorum bu definecilere. Magandalar gelip bu bölgeye zarar vermesinler. Herhangi bir altın veya gömü burada yok. Bunlar binlerce yıl öncesine dayanan tarihi kalıntılar, doğal alanımız. Lütfen zarar vermeyelim. Dediğim gibi drone'la buralar takip ediliyor. Defineciler bu videoyu izlerse aman biz orada işte bir kabartma gördük, kaya oyması gördük, bir rölyef gördük, gidelim kazı yapalım. Böyle bir düşünceye kapılmasınlar kesinlikle. Drone'la bölge takip ediliyor. İkinci bir mağara. Tabi bu mağarada işte maalesef definecilerin gazabına uğramış. Çeşitli kazılar yapılmış. Gördüğünüz gibi kum zaten yumuşacık. Bu alanlar tamamen kazılmış. Mağaranın içine doğru gidiyoruz. Tabi benim mağara içerisinde dikkatimi çeken hemen hemen bütün mağaralarda insan eliyle yapılan çalışma var. Muhtemelen altın aramışlar. Hatta çeşitli kağıt parçaları da bulunuyor burada.
Ben diyorum aşağıdan aynı yolu takip edip gidelim hızlı hızlı. Aşağıda kalmış şeyler de mağaralar da gideriz, niye gidemeyiz? Hocam ne yapacağız biliyor musun? Şelalelerin olduğu yer, bak şelalelerin olduğu yer var ya. Evet. Birimiz çıkacak var ya.
İkinci bir mağara da var burada.
Birimiz çıkacak, birinin elini tutacak, o tutacak, çıkacağız yani.
Burada herhangi bir çalışma yapılmış mı? Evet, gördüğünüz gibi hemen hemen her mağarada şu alanda yine bir çalışma olmuş. Tabii o işaretin olduğu yeri bariz bir şekilde kazımışlar. Muhtemelen dediğim gibi o baş ve gözün baktığı yer mağara olduğu için orada altın olduğunu ya da gömü olduğunu düşünmüşler ve kazı çalışması yapmışlar. Patika böyle devam ediyor. Arkadaşlar da geliyor. Böyle devam ediyoruz. Tamam. Tamam. Bu dediğim gibi 4 kilometrelik, takriben 4 kilometrelik bir alan. Büyük bir vadi. Şimdi biz vadinin diğer tarafındayız. Uzun patikaya doğru birazdan geçeceğiz. Bu taraftaki mağaraları görünce dikkatimizi çekti. O yüzden görüntüleyelim dedik.
Yağmur da yağmaya başladı yavaş yavaş. Bazen şiddetini arttırıyor. Şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer vadide görüşmek dileğiyle. Tarihe, doğaya saygılı olun, bilinçli olun ve kirletmeyin lütfen.